Vesaire vesaire ve detayları mutlaka okuyun. Efendim yeni sahibini arıyoruz. Belki de siz olacaksınız. Ne yapmanız gerektiğini artık çok iyi biliyorsunuz. Detaylar için bizi arıyorsunuz. Daha ne detaylar var, ne detaylar var. Efendim tekrar bir gayrimenkulde yollarımızın kesişmesi dileğiyle şimdilik hoşçakalın. Güzel insanlar, hepinize merhaba. Ben Müslüm Bahçeci, Lüks Konut Uzmanınız. Kış aylarındayız ama bugün hava çok güzel, güneşli, güzel bir hava karşıladı bizi. İnanılmaz güzel bir bağ evindeyiz. Aslında buraya bağ evi demek birazcık haksızlık olur. Çünkü tek kat bir kullanımı var. Bu anlamda gerçekten muhteşem. bin metrekare inşaat alanı var. Bu bin metrekare alan içerisinde neler var? Şimdi ben e, aklımda kalanları saymaya başlayacağım. Çok güzel bir havuzumuz. Havuzun etrafında ve evimizin önünde kocaman bir avlu kullanım alanı. Altta yine garajlarımız havuzun alt tarafında. Ee, hemen bağ evimizin girişinde müştemilatımız ve hemen yanında hayvan barınağımız. Ya bu ne demek oluyor? Burada hem e, sezonu geldiğinde kendi bostanınızı yapıp kendi sebzenizi yetiştirebilirsiniz. Hem e, kendi hayvanlarınızdan yumurta ve süt elde edebilirsiniz. Yani bir nevi aslında bağ evi değil, çiftlik evi demek birazcık daha doğru olur. Çiftlik villası desek nasıl olur bilemiyorum. Evet, önümde bir not kağıdı var. Şöyle drone'la <laughs> kapatayım çıkmasın. Evet, kopya çekeceğim. Çünkü diyorum ya, gerçekten evimizde inanılmaz fazla özellik var. Bu arada Gercin bölgesindeyiz ve bu bölgenin tek katta yapılmış eminim en büyük ev, evidir. Yani yüzde yüz emin değilim ama öyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu türde tek katlı yapılara, böyle geniş alana oturan yapılara çok fazla denk gelmiyoruz. Tek katın olmasının çok büyük avantajı var. Çünkü ulaşım her yere kolay oluyor. Ee, evin içinde merdiven olunca bu birazcık daha sıkıntı olabiliyor. O anlamda da çok keyifli. Ve şöyle bir avantaj sağlıyor size. Her odadan bahçeye çıkma şansınız olabiliyor. Böyle de bir güzelliği var tek katlı evlerin. Ve bakıyorum bütün mobilyalarımız bu arada özel yapım ve lake boya. Evimiz, evimizin içinde T V ünitesi falan hazır. Gördüğünüz gibi ben şu anda mutfak ve yaşam alanındayım. Şu anda bulunduğumuz yaşam alanı mesela yetmiş beş metrekare. Böyle büyük alanlardan bahsediyoruz. altı yüz metrekare çim alanımız var. Yani olmazsa olmaz biliyorsunuz. Hani doğa deyince hemen aklımıza çim zemin geliyor. Burada o alan üzerinde de çok rahat, çok keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Ve yapımızın jeneratörü de var. Yerden ısıtma yapılmış, bütün yalıtımları mevcut. Hem çatıdan hem duvardan. Tavanlar tamamen alçıpanlarla kaplanmış.
Çok özel aydınlatmalar kullanılmış çepeçevre bütün mülkümüzün etrafında. Güvenlik tam anlamıyla alınmış. Jiletli tel çitler mevcut. Güvenliğimiz muhteşem. En güzel taraf ne biliyor musunuz? Bulunduğumuz arazide çok hafif tatlı bir eğim var. Bu eğim sayesinde muhteşem bir manzara var. Karşımızda çok güzel bir doğa manzaramız var. Ee, içerideki yolumuz araç otoparkına çok müsait. Çok rahat elli araç hem kapımızın önünde hem içeride elli araçlık bir otopark mevcut. Yani çok kalabalık bir toplantı, bir düğün vesaire bir şey yapacaksınız. Bu mülk ona da çok müsait. Panjurlarımız mevcut. Onlar önemli bir detay. Onu atlamayayım. Dostlar gördüğünüz gibi hani anlat anlat bitiremiyoruz. Mutlaka unuttuklarım olacaktır. Yine altta detaylara yazacağız. Daha ne detaylar var, ne detaylar var. Efendim tekrar bir gayrimenkulde yollarımızın kesişmesi dileğiyle şimdilik hoşçakalın.